Güzel ve maceralı bir yolculuktan sonra Şirince'ye geldik. Şimdi şarabın yapılacağı yeri bulacağız. Şimdi bana ödevim için yardımcı olacak eski sinema şarap evine gelmiş bulunmaktayım. Şimdi Tanju Tiftikçi Bey bize organik şarap yapımı için yardımcı olacak.
Evet.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bana vermek istediğiniz bilgileri alabilir miyim?
Tabii.
Organik şarap yapımı hakkında.
Tamam. Şimdi bağdan üzümleri olgunlaştıktan sonra topluyoruz.
Evet.
Güzelce getiriyoruz onları yıkamadan saplarından ayırıp şirana dediğimiz havuzda, üzüm havuzunda, sıkma havuzunda onları çiğniyoruz.
Evet.
Suyunu çıkartıyoruz. Beyaz şarap yapacaksak onun tamamen suyu cipresine ayırıp suyunu alıyoruz. Fıçılara koyuyoruz. Eğer varsa imkanımız fıçılara, yoksa bidonlara koyuyoruz.
Evet.
Ve 25 gün içerisinde fermentasyon olmasını bekliyoruz. Kendi kendine fermentasyon.
Evet.
Doğadan aldığı mayayla mayalanıp kendi kendine fermentasyonu bekliyoruz. Fermentasyon bittikten sonra bir başka kaba aktarma suretiyle bir hortum yardımıyla dibindeki çöken posayı almadan süzüyoruz.
Evet.
Sonra iyice ağzını kapatıp sıkıp dinlendirmeye alıyoruz. Daha sonra dinlendikten sonra bir ay sonra tekrar yeniden bir daha bir süzme işi gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Yine bidonun içine hortum daldırarak alta bir tane bidon koyarak gene dibinde biriken tortuyu almadan ikinci bir fermentasyon, ikinci bir süzmeden geçiriyoruz. Bir iki ay daha dinlendikten sonra üçüncü dinlendirmeden sonra tekrar süzüyoruz ve 2-3 ay daha bunu dinlendiriyoruz. Daha sonra da bidondan olmuş şarap, dinlenmiş şarabı direkt süzerek şişelere, diğer şişelere koyup mantarlıyoruz.
Peki ne kadar süredir bu iştesiniz?
Yaklaşık 15 yıldır bu işteyiz. 15 yıldır bu işteyiz, evet.
15 yıl. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka öğrenmek istediğim var mı?
Sağ olun.
Peki, oldu.
Memleketi Şirince'ye geldikten sonra elimiz boş dönmüyoruz.
Rica ederim. İyi dersler.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sağ olun.